41. sorumuz bir şifreleme ile ilgili. Bir şifreleme programında tam kare sayıların eşleştirildiği harfler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Tam kare sayılar sırasıyla yazılıyor burada. 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49, 64, 81, 100. Ve alfabetik sıraya göre de bunlara karşılık gelen harfler yazılıyor. A, B, C, D, E, F, G, H, K, L. Peki şifreleme işlemi neye göre yapılıyor? Burada örnek üzerinden gidelim. Yukarıda verilenlerin ışığında. Sayı soldan başlanarak ikişer basamaklı olarak gruplanır diyor. 26 soldan başlıyoruz. 03, 52 ve 7. En sonda kalan, en sağda kalan sayı bir basamaklı olabilir. İki basamaklı olabilir. Bir basamaklı olabilir diyor. Bunda herhangi bir sıkıntımız yok. Şu 8'i 7 yapalım. Şimdi 26, 03, 52, 7. Bunu bu şekilde ayırdık. Peki bu sayıyı nasıl şifreleyeceğiz? Şimdi 26 sayısından başlıyoruz. 26 sayısı 25'ten bir fazla. Peki 26'nın karşılığı, kodu, şifresi ne olacak? 26 sayısı 25'ten bir fazla. Bakıyorum. Listede 25'e karşılık gelen harf E harfi. O zaman 26 25'ten bir fazla. O zaman 26'nın kodu E artı 1 olacak. 0 3'e bakıyorum. 3 sayısına en yakın tam kare sayı 4. 3 sayısı 4'ten 1 eksik olduğu için 4'e karşılık gelen harf de B olduğu için 3 yerine B eksi 1 yazıyorum. 52 sayısına bakıyorum. 52 sayısına en yakın tam kare sayı 49. 52 sayısı 49'dan 3 fazla. Dolayısıyla 49'a karşılık gelen harf de G'dir. 52 yerine G artı 3 yazıyorum. En son 7'ye geliyorum. 7 sayısına en yakın tam kare sayı 9. 9'a karşılık gelen harf C ve 7 sayısı C'den 9'dan 2 eksik olduğu için 7 yerine C eksi 2 yazarak bu sayıyı kodluyorum. Bu sayının kodu şifrelenmiş hali ne oluyor o zaman? E artı 1, B eksi 1, G artı 3 ve C eksi 2 olacaktır diyorum. Şimdi buna göre diyor 98, 45, 26, 39 sayısının şifrelenmiş hali aşağıdakilerden hangisidir diyor. Öncelikle 98'e bakalım. 98'e en yakın tam kare sayı 100. 100'e karşılık gelen harf L. Peki 98 100'den ne kadar eksik veya fazla? 100'den 2 eksik. O zaman 98 yerine L eksi 2 yazıyorum. Şıklara baktığım zaman A şıkkında L eksi 3 var. Diğerleri L eksi 2 ile başlıyor. A'yı ilk sırada atabilirim. Sonra 45'e bakıyorum. 45'e en yakın tam kare sayı 49. Ve buna karşılık gelen harf G harfi. 45 sayısı 49'dan 4 eksik olduğu için 45 yerine G eksi 4 yazıyorum.
Şıklara baktığım zaman G-4 ile devam eden bir tek D şıkkı var. Diğerlerini de atabilirim. Doğru cevap D'dir diyorum. Ama diğerlerine de bir bakalım sağlayacak mı? 26'ya bakalım. Sırada 26 var. 26 25'ten bir fazla. O zaman 26 yerine 25'e karşılık gelen harf de E olduğu için E artı 1 yazıyorum. En son 39'a geliyoruz. 39, 39'a en yakın tam kare sayı 36 ve 3 fazla. F'dir 36'ya karşılık gelen harf. F'den 3 fazla diyeceğiz. F artı 3 yazacağız. Bakalım gerçekten D şıkkıyla uyumlu mu? Evet, E artı 1, F artı 3. O zaman doğru şıkkımız D'dir diyoruz. 42. sorumuz yine bir dairesel grafik sorusu. Bir okulun 8. sınıflarında bulunan öğrencilerin dağılımı aşağıdaki daire grafiğinde gösterilmiştir. Evet, şimdi sorumuzun devamını okumadan önce şu kararı bir verelim. A sınıfının merkez açısının kaç derece olduğunu bir bulalım. 96, 84, 75'i toplayıp 360'tan çıkarırsak daire grafiğinin tamamı 360 dereceydi. Burasının 105 derece olduğunu görürüz. Evet, A sınıfının merkez açısı 105 derece. Bunu bulduk. Şimdi devam edelim. Aşağıdaki tabloda da bu sınıflarda bulunan erkek ve kız öğrenci yüzdeleri verilmiştir. Şimdi artık A, B, C, D sınıflarının dağılımını bulduk. Bu sefer A, B, C, D sınıflarını kendi içerisinde değerlendiriyoruz. Ve yüzde kaçının erkek, yüzde kaçının kız olduğuna bakıyoruz. Tabloda da onu veriyor. Şimdi A sınıfında kız yüzde 40 ise erkek yüzde 60 olacaktır. Aynı şekilde diğer sınıfları bulalım. Yüzde 40, yüzde 75, yüzde 75, yüzde 25. Evet. Diğer sınıftaki erkek ve kız oranlarını da yüzdelerini de verilenlere göre bulduk. Bakalım bize ne soruyor? Ne veriyor ve başka ne veriyor ve ne soruyor? 8A sınıfında erkek öğrenci sayısı 21. Evet. 8A sınıfında 21 tane erkek varmış. Şimdi kendime şu soruyu soruyorum. 8A sınıfının %60'ı 21 ise %40'ı kaçtır? Şimdi bunu bir bulalım öncelikle. %60'ı 21 ise %40'ı x diyoruz. Burada doğru orantı vardır. İçler dışlar çarpımı yapalım. 60 çarpı x 40 çarpı 21. Sıfırları atarsak 4 ile 21'in çarpımı 84'tür. 6'ya bölersek x buradan 14 çıkacaktır. Evet, kızların sayısı 14. O zaman A sınıfı 35 kişi oldu. Evet, A sınıfını 35 kişi olarak bulduk. Geçiyorum dairesel grafiğe. A sınıfı 35 kişi. Artık diğer sınıfları bulabilirim. Şöyle diyeceğim. 105 dereceye 35 kişi ise 75 dereceye x diyorum. Şimdi dikkat edecek olursak öğrenci sayısı derecenin 3'te 1'ine karşılık geliyor. 75'in 3'te 1'i 25 olacak. Evet, 3'te 1'i 3'te 1'i x buradan 25 olur. B sınıfında 25 öğrenci var. C'ye bakalım. Aynı mantıktan 84'ün 3'te 1'i 28 yapacaktır. C sınıfında 28 öğrenci var. 96'nın 3'te 1'i 32 yapacaktır. D sınıfında da 32 tane öğrenci vardır. Şimdi bu sınıflardaki kız ve erkek dağılımına bakalım. Şimdi C sınıfına, B sınıfına bakalım. B'nin %60'ı erkekmiş, 25. 25'in %60'ını bulalım. 60 bölü 100'le çarpıyoruz. Buradan sıfırlar atarsak 15 kişi yapar. B'de 15 tane erkek var. O zaman geriye kalan 10 tanesi de kız olacak. Şimdi C'ye bakalım. C'nin öğrenci sayısı 28'di. %25 demek 4'te 1'i demektir. 28'in 4'te 1'i 7'dir. 7 tane erkek. O zaman geriye kalan 21'i kızdır. D sınıfına bakalım. 32 kişiydi. %25'i demek 4'te 1'i demektir. 32'nin 4'te 1'i 8'dir. O zaman geriye kalan 24 kişi de kız olacaktır. Bunları da bulduk. Şimdi en son soruya bakalım. 8B ve 8C sınıflarındaki kız öğrenci sayıları toplamı. Evet, B ve C sınıfındaki kızları toplayacağız. Yani 10 ile 21'i topluyoruz. 31. 8D sınıfındaki erkek öğrenci sayısından kaç fazladır? Yani 8'den kaç fazladır? 31'den 8'i çıkarıyoruz. Cevabımız 23 olur diyoruz. 43. sorumuz olasılık sorusu. Aşağıda şekilde görüldüğü gibi dikdörtgen biçimdeki bir hedef tahtasının alanları 12, 20, 30 cm kare ve soru işareti olan 4 tane dikdörtgen biçiminde bölgeye ayrılmıştır. Buna göre bu hedef tahtasında isabet eden bir okun soru işaretiyle gösterilen dikdörtgen biçimindeki bölgeyi vurma olasılığı yüzde kaçtır? Şimdi öncelikle bu dikdörtgenin tabii ki alanını bulmamız gerekiyor. Dikdörtgenin alan sorularında bulurken olasılığı ne yapacağız? Alandan faydalanacağız. Peki olasılık neydi? İstenen durum sayısı bölü tüm durum sayısıydı. Şimdi soru işaretli dikdörtgenin alanını bulacağız ve tüm dikdörtgenin alanını oranlayacağız. Şimdi öncelikle 12 cm kare 20 cm kare olan dikdörtgenin ortak birer kenarı var. Bu ortak kenarın uzunluğunu bulmaya çalışalım. Peki bu ortak kenar uzunluğunu nasıl bulacağız? 12 ile 20'nin EBOB'unu bulup bu EBOB'un bölenlerini bulacağız. İki tane doğal sayının ortak bölenlerini bulmak için bu iki doğal sayının EBOB'unu buluruz ve EBOB'un bölenlerini yani çarpanlarını buluruz. 12 ile 20'nin EBOB'unu bulalım.
Evet, yan yana bölme algoritması uygularsak bunların EBOB'u 4 yapacaktır. O zaman 4'ün bölenleri 1, 2, 4. 12 ile 20'nin ortak kenarları 1, 2, 4 olacak. Şimdi 1 alalım. 12'yi bulmak için bu kenarın 12 olması gerekiyor. 1 olursa 20'yi bulmak için bu kenarın 20 olması gerekiyor. Şimdi alan 30. Bu sefer 30'a geldik. 20 ile hangi doğal sayıyı çarparsam 30 yapar? Maalesef böyle bir doğal sayı yok. O zaman burası 1 olamaz diyoruz. 2 olursa 12'yi bulmak için 6 gerekir. 6 kere 2 12. 20'yi bulmak için 10 gerekir. 2 çarpı 10 20. 30'u bulmak için 3 gerekir. Evet. Şimdi bu kenar 3 oldu. 3 kere 10 30. Çünkü 30'u veriyor. 3 kere 6 18. Soru işareti olan bölge 18 santimetre kare oluyor alanı. Şimdi devam edelim. 4'e bakalım. 12'yi bulmak için 3 lazım. 4 kere 3 12. 20'yi bulmak için 5 lazım. 4 kere 5 20. 30'u bulmak için de 6 lazım. 6 kere 5 30. Devam ediyorum. Peki soru işareti olan alanın bölgenin alanı 3 kere 6 18. Yine 18 çıktı. Demek ki soru işaretli olan bölgenin alanı her durumda değişmiyor. O zaman olasılığı bulalım. İstenen durum bölü tüm durum. İstenen durum 18. Evet. Soru işaretli bölgenin alanı 18. Tüm dikdörtgenin alanını bulalım. Toplayacak olursak 50, 30, 80 yapıyor. 18 bölü 80. Bunun yüzdesini bulmaya çalışacağız. Önce bir sadeleştirelim. 2'ye bölelim. 9, 40. Paydasının 100 olmasını istiyoruz. Peki paydayı 100 yapmak için ne yaparız? İsterseniz bir kere daha sadeleştirelim. 40'ı 2'ye bölelim. 20 yapar. 9'u 2'ye bölersek 4,5 yapar. Paydayı 100 yapmak için 5 ile genişletelim. 5 ile 4,5'u çarparsam 22,5 yapacaktır. Bölü 5 ile 20'yi çarparsam 100. Bu da %22,5 demektir. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır diyoruz. 44. sorumuz dik üçgenin alanı dik kenar uzunlukları çarpımının yarısına eşittir. Aşağıda verilmiş olan dik üçgenin dik kenarlarından birinin uzunluğu diğerinin uzunluğunun iki katıdır. Hemen A'ya 2A'yı yazalım. Buna göre dik üçgenin dik kenar uzunlukları santimetre cinsinden 2'nin doğal sayı kuvvetleri olduğuna göre alanın santimetre kare cinsinden aşağıdaki değerlerden hangisini alamaz? Bunu soruyor. Şimdi dik üçgenin alanını verilen şartlarda bir bulalım. Bir kenarına A, diğerine 2A dedik. Bunların çarpımının yarısı 2A çarpı A bölü 2. İkileri atarsak A ile A'nın çarpımı A kare olur. Şimdi A kare demek ne demek? Bir doğal sayının karesi demek. Diğer bir ifadeyle tam kare sayı da diyebiliriz buna biz.
Hangisini alamaz diyor. Şimdi şıklara bakalım. Şıklarda hangisi bir doğal sayının karesi olarak yazılamıyorsa bu değeri alamaz diyeceğiz. 2 üzeri 16'ya bakalım. Bir de şu hatırlatmayı yapalım. Üstün üssü alınırken üstler çarpılıyordu hatırlarsanız üslü ifadelerde. A üzeri x'in y'inci kuvvetini alırken ne yapıyorduk? X ile y'yi çarpıyorduk. Şimdi A şıkkına bakalım. 2 üzeri 16. 2 üzeri 16'yı şu şekilde yazabiliriz. 2 üzeri 8'in karesi diyebilirim. O zaman bu 2 üzeri 8'in karesi oldu. O zaman A şıkkını alabilir. 4 üzeri 11'i düşünelim. 4 üzeri 11 2 üzeri 2'nin 11. kuvveti demektir. 2 ile 11'in çarpımı 22'dir. 22'yi şu şekilde düşünebilirsiniz. 2 üzeri 11'in ikinci kuvveti, yani 11 ile 2'nin çarpımı da 22 olacaktır. Yine aynı şekilde. Dolayısıyla 2 üzeri 11'in karesi, yani bir doğal sayının karesi oldu. O zaman B de olabilir. 8 üzeri 6'ya bakalım. 2 üzeri 3'ün 6. kuvveti. Bu da 2 üzeri 18 demektir. 3 kere 6 18. 18'i de 9 çarpı 2 olarak düşünelim. 2 üzeri 9'un karesi olarak düşünebilirim. 9 kere 2 18. Bu da bir doğal sayının karesi oldu. O zaman C de olabilir. O zaman D şıkkı olamaz diyoruz. Peki neden olamaz? 32'yi 2 üzeri 5 olarak yazalım. 3, 5 kere 3 15, 2 üzeri 15. Şimdi 15'i siz 2 ile hangi sayıyı çarptığında 15'i elde edebilirsin şeklinde düşündüğümüzde böyle bir şey yok. Dolayısıyla bu sayı herhangi bir doğal sayının karesi şeklinde yazılamaz. Bu yüzden üçgenin alanı 32 üzeri 3 değerini alamaz diyoruz. Beşinci sorumuz kareköklü işlem sorusu. Bir karenin içerisine en az iki basamaklı sayılar yazılıyor ve bir işlem sonucu bulunuyor. Bunun nasıl bulunduğunu anlatıyor. Şu şekilde bulunuyor. İki basamaklı sayının karekökü. Eğer sayı 3 basamaklıysa soldan başlıyoruz. İki basamaklı iki basamaklı ayırıp kareköklerini topluyoruz. Mesela ABC 3 basamaklı, AB'nin karekökü artı BC'nin karekökü. Eğer sayı 4 basamaklıysa AB'nin karekökü, BC'nin karekökü artı CD'nin karekökü sırayla gidiyoruz. Buna göre işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Şimdi bakalım. 81'in karekökünü alacağız. Artı 16'nın karekökü artı 64'ün karekökü artı 49'un karekökü. Bu işlemin sonucunu yapalım. 9, 4 daha 13, 8 daha 21, 7 daha 28. Diğer işleme bakalım. 36'nın karekökü artı 64'ün karekökü artı 49'un karekökü.
6, 8 daha 14, 7 daha 21. Evet, burada çıkarma işlemi var arada. 28'den 21'i çıkarırsak sonuç 7 oluyor. Şıklara bakacağız. Hangisinin sonucu 7 ise bunu işaretleyeceğiz. Şimdi A şıkkımıza bakalım. Karekök 64, 8, karekök 49, 7, artı karekök 36, 6, artı karekök 64, 8. Evet, bunun toplamı 15, 21, 29 yapıyor. Bu eşit değil. Sonuç 7'yi bulacağız. B'ye bakalım. 16'nın karekökü 4 artı 64'ün karekökü 8 artı 49'un karekökü 7. Eksi 36'nın karekökü 6, 64'ün karekökü 8. Evet. 4, 8, 12, 7, 19, 19, 14 çıkarırsak sonuç 5 gelecektir. B de olmadı. C'ye bakalım. 36'nın karekökü 6 artı 64'ün karekökü 8 artı 49'un karekökü 7. Eksi 64'ün karekökü 8 artı 49'un karekökü 7. Evet, bunun sonucuna bakalım. Burası 21, 15 çıkarsa 6. Bu da olmadı. D'ye bakalım. 81'in karekökü 9 artı 16'nın karekökü 4 artı 64'ün karekökü 8. Eksi 36'nın karekökü 6 artı 64'ün karekökü 8. Evet, bunun sonucunda burası 13, 21, 21'den 14 çıkarsa 7. Evet, doğru cevabımız D oluyor.